Evet, burası Bozüyük Şehir Müzesi. Kısa bir gezi yapacağız. Gerçekten yeri ve konumu Bozüyük'ün tam böyle merkezi bir yerinde bulunmakta. Gezimize devam ediyoruz. Şimdi Bozüyük Müzesi'nin alanına gireceğiz. Girişte kapı var. Kapıyı geçiyoruz. Burada bir tarihe tanıklık etmiş bir tankımız var. Tankımızı müzeye büyük olasılıkla hibe etmiş olabilirler. Çünkü görevini tamamlamış gözüküyor. Ama hala canlı bir şekilde dimdik ayakta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Hava güneşli. Güzel bir gün. Açık havada. Burada görmüş olduğunuz bir uçağımız var. Bunda şöyle yakın bir çekim yapıyorum. Evet. Kim bilir nelere şahit oldu bu görmüş olduğunuz uçak ve tankımız. Askeri bir tank. Şimdi müzeye çekilmiş bir durumda. Karşı görmüş olduğumuzda alanlar askeri mıntıkaya ait boş alanlar. Şimdi gezimize devam ediyoruz. Burası yürüyüş yolu üzeri. Sağ ve solda güzel çamlar var. Yemyeşil. Doğanın tabiatın içerisinde olduğunu her türlü hissettiriyor. Evet, devam ediyoruz. Yürüyüş yolumuz taş döşenmiş. Güzel ama taşlar. Güzel gözüküyor. <clears throat> Hoş bir gezi oluyor. Mevsim sonbahar. Bugün ayın 26 Kasım 2020. Pandemi sürecinde buralar bomboş. Normalde buralar dolu oluyor. Evet, çamlığın içinden geçiyorum. Kimse yok. Ben tek başıma yürümeye çalışıyorum. Burada ne görüyorum? Çok hoş bir traktör. Evet, traktörü gördüğünüz gibi boyanmış. Buraya çekilmiş.
Bu da tarihe tanıklık etmiş bir traktör. Ama markası nedir? İnanın bilmiyorum. Benim bildiğim traktör ilk köylerden Ferguson, Fiat ve Enter. Ama bu çok daha öncelere göre yapmış. Büyük olasılıkla 1960 50, 60'lar 50'ler olabilir diye düşünüyorum. Küçük bir traktör. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tekrar gezime devam ediyorum. Burada yine şöyle bununla ilgili bir yazı yanılmıyorsam. Benzinli 1940 model traktör. Veysel Türe tarafından Sami Türe adına müzeye bağışlanmıştır. Arkadaşlar yazıyı şöyle güneşi olduğu için görebiliyoruz zannedersem. Evet. Burada yine tarihi araçlar var. Tarım aletleri. Görüyorsunuz bu pulluk. Bu da pulluk. Yine gezimize devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz tekerlekli araç at arabasında kullanılan bir araç diye düşünüyorum. Yine devam ediyoruz. Geçmişte tarım arazilerinde kullanılan ve araç gereçler. Bunlar tanıdık geliyor. Çünkü ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Bu pulluk rahmetli babamdan çok iyi hatırlıyorum. Tarlaya gittiğimizde öküzlerle bununla çift sürdüğümüzü çok iyi hatırlıyorum. Ben öküzlerin önü sıra giderken babam bununla tarlayı sürerdi. Bunu çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Bunu da biliyorum. Hatırlıyorum bunları. Evet, burada ne var? Burada yine anadut diyoruz biz buna. Arkadaşlar. Anadut, dilgon, dirgen veya bunları tarım arazilerinde kullanıyoruz. Hala kullanılıyor bunlar. Yine burada bir traktör. Traktör görüyorum. Bu da çok eski bir traktör. Tarihi nedir onu da bilmiyorum ama şimdi bakacağım. Burada yazılar var. Evet, burada yazıyı gördüm. Size de göstereyim bu yazıyı. Fordsan traktör. Bu traktör Ayşe Aydeniz ve Ayla Öz tarafından babaları Hasan Hüseyin Öz adına müzemize bağışlanmıştır. Bozüyük Müzesi. Tekrar şöyle yakından göstereyim. Evet.
Gerçekten diyorlar yani tam müzelik. Bu görmüş olduğumuz araçlar gerçekten müzelik. Yani miadını doldurmuş, geçmiş dönemlerde insanlarımız tarafından kullanılmış araçlar ve gereçler. Tekrar devam etmek istiyorum buradan. Şöyle geldiğim yolu tekrar göstereyim. Gerçekten hava çok güzel. Bugün sonbahar. Mevsim gerçekten artık kış mevsimine gidiyoruz. Ama hava açık. Güzel bir gün. Ben de bunu değerlendirmek için buraya geldim. Yoluma devam ediyorum. Şimdi müzenin giriş noktasına geldik. Evet, müzenin giriş noktasındayız ama kimsecikler yok. Baktığınız zaman alan bomboş. Burası Bozüyük Şehir Müzesi'nin olduğu yer. Evet, ben şöyle kıyılardan çekeyim. Burada görmüş olduğumuz bir şey var. Tarihe tanıklık eden bir araç. Nedir? Bilemiyoruz ama şöyle bakıyorum. Evet. Burada ne yazısı var? Mezar stilisi geç Roma dönemine ait. Milattan sonra 300-400 yıllarda buluntu yeri Dodurga beldesi Bozüyük. Bu görmüş olduğunuz taş veya mermer biçiminde olan <clears throat> buluntu Dodurga beldesinde bulunmuş. Gerçekten tarihi bir eser. Bozüyük Şehir Müzesi'nde yerini almış. Yine burada bir buluntu var. Bunu da okuyayım isterseniz. Buluntu yeri Manişar bölgesi, Bozüyük. Kaç yıllarında şey olmuş bunu tam olarak bilmiyorum ama bu da mezar taşı. Ben size göstereyim bunu. Üzerinde yazılar da var. Ama bu yazıları çok farklı. Çivi yazısına da benziyor ama yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Yine devamında burada bir şey var. Tarihe taklit eden. Bu da kaide olduğu yazıyor. Postament kaide Altlık Bizans dönemi. Buluntu yeri yine Dodurga beldesi. Dodurga gerçekten tarihe tanıklık etmiş bir yer. Bozüyük'ün beldelerinden bir yer. Dodurga.
Şimdi devam ediyoruz. Tekrar burada baktığım zaman tarihi bir şey görebiliyor muyum? Göremiyorum. Burası Bozüyük Müzesi. Güzel bir yerde ama gerçekten konumu çok güzel bir yerde. Gezip görülmesi gereken bir yer. Evet, yine burada tarihe tanıklık etmiş bir yer. Eserimiz var. Pulluk. Bu pulluğu bilirsiniz. Bilenler bilir tabii. Geçmişi bir şöyle <laughs> 40-50 yaşlardaki arkadaşlar bunu bilir. Burada düven var. Düven. Bununla çok <laughs> geçmişim var benim. Tarihte harman yerlerinde bunun üzerinde ben de kendim harman yerinde kullandığım bir araçtı. Babam döneminde çocuktum ben. Onu çok iyi hatırlıyorum. Yine burada bir mezar taşı var. Mezar taşı Hicri 1197 miladi 1782 buluntu yeri Kasımpaşa Camii Bozüyük kitabenin tercümesi. <clears throat> Hacı Ala ruhuna Fatiha sene 1197 Bozüyük. Şuradaki görmüş olduğunuz bir mezar taşı başlığı bu. Osmanlı dönemine ait görmüş olduğunuz yazıdan da anlaşılıyor. Yine devam ediyoruz. Mezar taşı var burada. Buluntu yeri merkezi Bozüyük kitabe tercümesi. Yine yazılar var. Üzerinde 1928 yılında bu buraya getirilmiş büyük olasılıkla bu taş. Tabii ben üzerindeki yazıları okuyamıyorum. <clears throat> Yine burada bir Roma dönemine ait bir eser var. Buluntu yeri Karasu Bozüyük olarak yazılıyor. Bozüyük Şehir Müzesi'nde. Ama gerçekten çok büyük. Bir küp. İki tane yan yana bir küp var. Bunu korumaya alınmış bir şekilde duruyor. Ama bir tane tabii biraz şey görmüşler. Bayağı da kalın bir yapıya sahip. Yine bir eser geç Roma dönemine ait. Milattan sonra 3. 4. yüzyıl. Buluntu yeri Dibekli Bozüyük. Burada eser. Kabartmalar var üzerinde. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle güneşten dolayı.
Burada yine iki tane küp var. Bu da çok eski küp olduğu belli. Ama dokunmuyorum. Evet, buradaki eserler bu kadar. Devam ediyoruz. Yine burada tarihi buluntular var. Görüyorsunuz. Bu nedir acaba bilmiyorum. Sanki bizim eskiden hani yalak dediğimiz biçimde olan bir şey ama bunu tam olarak bilemiyorum. Üzerinde bir de yazı falan yok. O yüzden sade çekiyorum. Evet, buranın konumunu daha iyi anlayacaksınız şimdi. Görüyorsunuz yüksek bir yer burası. Bozüyük'ün tepe noktasında bir yer. Yine devam ediyorum çevrede. Karşı taraf askeri kışlanın olduğu bölge. Ama asıl burası Bozüyük Tepesi. Güzel bir yerden. <clears throat> Yine burada araçlar var. Görüyorsunuz. At arabası. Şöyle baktığın zaman buradan şöyle bir çevreyi çekeyim. Evet, tren geliyor galiba. Tren sesi geliyor. Şimdi treni de şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz yaklaştırma imkanım var. Yanılmıyorsam görüyorsunuzdur tren. Bu eski tren yolu. Bu yoldan çok gidip geldim trenle. Şimdi yeni yol hızlı tren İçköy tarafından geçiyor. Görebiliyorsunuz. Tren. Karşı tarafta çevre yolu var. Görmüş oldunuz. Evet, tren geçti. Karşıda şöyle gösteriyorum ama tam görebiliyoruz mu bilmiyorum. Sarar var. Alışveriş merkezi. Herhalde görüyorsunuzdur. Yusuf Köfteci. Yusuf. Köfteci Yusuf daha doğrusu. Yan yana. Burası yol üzerinde bir yer. Karşıda gözükmüş olan yer. Şimdi tekrar buradan devam ediyoruz. <clears throat> Buraya hazırlanmış mangal şeklinde bir yer. Karşı tarafı gösteriyorum. Çevre yolu. Bozüyük'ün içinden geçen yol. Derbi ana yolda çevre yolu. Burası tarihi bir yol. Bunu söylemekte yarar var. Devam ediyorum. Aşağıda ne görüyorum? Atlar var. Birisinin orada çiftliği var galiba. Atları bırakmış kendi halince. Atların neşesi yerinde herhalde. Karnını güzel <laughs> doyurmuş sahibi. Şimdi serbest bırakmış. Kendi hallerinde dolaşıyor. Evet, buradaki çekimi burada tamamlayacağım. Şimdi müzenin içerisine gireceğim birazdan. Arkadaşlar. Tamam, şöyle çekiyorum.